Kuzugöbeği mantarlarını koruyalım. Kuzugöbeği, göbek mantarı bilimsel ismi ile Morchella mantarlarının mevsimi yaklaşıyor. Ancak bu değerli mantarları toplarken doğaya zarar vermemek ve gelecek yıllarda da bolca bulabilmek için dikkat etmemiz gereken bazı önemli noktalar var. Kuzu göbeği mantarları sporlarını gövdelerinin içinde saklar. Ne yazık ki, birçok kişi bu mantarları kökünden kopararak ve plastik poşetlerde taşıyarak doğadaki çoğalma şanslarını azaltıyor. Eğer bu şekilde toplamaya devam edersek, zamanla bu kıymetli mantarları bulmak zorlaşacak. Lütfen şu hususlara dikkat edelim. Mantarları kökünden sökmek yerine bıçak veya makasla keserek toplayın, böylece mantarın kökü toprakta kalarak yeniden çoğalabilir. Mantarları taşımak için hava alabilen file ya da sepet kullanın ki sporları doğaya yayılabilsin. Yanınızda su varsa, topladığınız mantarları hafifçe yıkayıp suyunu doğaya serpiştirin. Bu sayede sporların yayılmasını destekleyebilirsiniz. Bu küçük ama önemli adımlarla doğaya katkıda bulunabilir, kuzu göbeği mantarlarının gelecek nesiller için de var olmasını sağlayabiliriz. Arkadaşlar, bu bilgiyi paylaşalım, mantarımıza ve doğaya sahip çıkalım. Sevgiyle ve doğayla kalın. Takip etmeyi unutmayın.